5.
Ay Allah'ım sen bana sabır. Bir, başla. Çabuk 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 aşağı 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 in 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 aşağı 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 in in. Gel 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 eğil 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 ya eğil eğil ya kalk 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 tamam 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 kalk tok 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 aşağı sen diyen tok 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 diye ya tok bana doğru gel bana doğru bana doğru bana doğru sağ sola soluna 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 yukarı doğru yukarı doğru yukarı doğru soluna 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 biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda soluna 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 tok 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 öyle tok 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 gel sağına gel sağına soluna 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 ya soluna gel ya soluna ya solun ya sağına tutmaya mısın solun bu ya sağına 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 sağ.
Yukarı neresi ya? Solum neresidir? La solum burası değil mi?
Ya sağın neresi sen?
La solum benim solum sağım neresidir?
Ha? Sağına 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 tamam soluna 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 ya gel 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 soluna gel soluna soluna gel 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 soluna ya ya arkaya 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 ya soluna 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 yukarı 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 biraz daha biraz daha biraz daha tok tok biraz daha ya ya bak ya ya tok tok
La solum burası. Lan neresi diyorum o ne mi arkaya mı ya? Lan ya ama ne dediğini ben anlamıyorum.
ya solun ya ama bilmiyorum ne duruyorsun ya.
Lan neyidir ha? Ne diyorsun bana? Solu ne, onu ne arkana bunlar. Böyle bir yarış var mı ya?
Ya Allah ya tok ya zaman geçiyordu
Bir saatten beri sağına diyorsun bana ya.
ya ben tok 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 ha.
Nere ha son? Böyle bir yarış yok ki ama. Ya soluma diyorsun bana, benim sağıma diyorsun bana ya.
Abi soluna gitmen gerekiyordu.
Ama soluma soluma.
Yengem de soluna dedi.
Ha ondan sonra ne? Sağına sağa.
Biraz fazla gittiğin için tekrar sağına demek zorunda kaldı. Ben yanlış mı gördüm?
Soluna soluna sağına sağa sola sağa sola de bana, ben de şaşırdım ya.
Ya senin sağın neresidir? Orası. Ben sağ sol nereye diyorum?
La soluna soluna dedim bana, ben bunu tuttum soluma soluma geldim, ondan sonra sağına sağına, ben ne bileyim ya.
Ama sağına sağına dediğim zaman biraz geliyorsun demek ki ha bu taraflara ki biraz ha bu tarafa gelmeni istiyorum da.
Ya ben ne bileyim, ben şaşırdım.
Sen sağ şaşırdın da.
Kocaman alkış.
Ya Allah'ım ya.
Ya anlamadım, anlamadım. Anlamadım. Hiç anlamadım.